Şimdi izleyeceğimiz ürpertici görüntüler tam olarak nerede olduğunu bilmediğim bir at ahırında kaydedildi. Videoda ilk başlarda atın kendisine ayrılmış bölümde rahatça durduğu görülüyor. Ancak saatler gece 3'e yaklaştığında tuhaf bir ışık patlaması meydana geliyor. Görüntü bir anlığına kararıyor. Tekrar geldiğinde atların çıldırmış olduğu görülüyor. Paylaşan kişi Türkçe bir şekilde cinlerin ata yaptıkları başlığıyla yayınladı. Bilinmeyen bir şey atı oldukça rahatsız edip paniklemesine sebep oluyor. At kontrolden çıkarak sağa sola gitmeye ve o şeyden kurtulmaya çalışıyor. Yaşananlar bununla sınırlı kalmayacaktı. Atın ahırda dolaşma esnasında bir şey daha kameraya yakalanıyor.
At başka bir bölüme doğru ilerliyor. Diğer bir atın yanına gittiğinde işler orada da garipleşmeye başlıyor. Hırçınlaşan atlar etrafı tekmelemeye ve gerçekten de tuhaf olan sesler çıkarmaya başlıyorlar. At panik içerisinde diğer atın olduğu yere atlamaya çalışıyor. İzlediğimiz bu kamera kayıtlarında yaşanan olay şimdiye kadar incelediğim en ilginç vakalardan biriydi diyebilirim. Video internet aleminde birçok farklı kişi tarafından paylaşıldı. Olaya sebep olan varlıkların cinler olduğu söyleniyor. Yorum yapan birçok insan gözle görünmeyen varlıkların daha önce de atlara birçok kez musallat olduğu ve dünyanın çeşitli yerlerinde de at ahırlarında buna benzer farklı farklı onlarca olayın meydana geldiğini söylüyor. Görüntüleri siz de izlediniz. Kurgu olmadığından kesinlikle emin olsak da olayın asıl sebebini ve perde arkasını bilmek imkansız. Düşüncelerinizi mutlaka yazın. Videoya devam etmeden önce 200.000 abone oluşumuzu kutlamak istiyorum. Abone olan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Henüz abone değilseniz de aşağıda yer alan butona basarak bir an önce aramıza katılın. Ayrıca bu video hoşunuza gidiyorsa beğen tuşuna da basmayı unutmayın. Bunları yaptıysak videoya devam edelim. Donin Bull kullanıcı adlı kadın, Alberta, Kanada'da yer alan çiftlik evinde bir gece ailesiyle birlikte vakit geçirirken evin bahçe kısımlarında bazı garip sesler geldiğini işitti. Ev halkı da aynı sesleri duyuyordu. Seslerin geldiği yönden bahçedeki çalılıkları ve etrafı kontrol etmek için dışarı çıkıyorlar. Ancak ilk dakikalarda hiçbir şeyle karşılaşmıyorlar. Birkaç dakika sonra bunu nihayet görebileceklerdi. Don ve ailesi birlikte vakit geçirdikleri esnada dışarıdan gelen boğuk seslerin ardından kontrol etmek için dışarı çıktıklarında işler tuhaf bir hal almaya başlamıştı. Bunlar yaşanıyor.
Well, come out so I can see you. Come out. Come on. Come out. Come, DJ. Come on out.
Shut up.
Come on.
Hey, just f off. What's wrong with you?
Huh? What?
Ürpertici ses Don'un aile üyeleriyle alay ediyor gibiydi. Aile üyelerinin söylediklerini taklit ediyor ve rahatsız edici bir şekilde gülüyor. Çalıların arasına saklanırken işler daha da karmaşık bir hal alacak.
Come on out! Why not? Yeah, come on out! Come on! Come on out!
Fuck you, just leave!
Just go grab that gun.
No. Yeah, I'm gonna fall out.
Çalıların arasında gizlenen o şey neyin nesiydi? Evinizin bahçesinde sizinle alay edercesine sesler çıkaran böyle bir varlıkla karşılaşsaydınız ne yapardınız? Don'un ailesi haklı olarak onun bir an önce evden taşınmasını ve bir daha geri dönmemesini istiyor. Elbette bu olay burada kalmadı. Aynı gece polis ekiplerine haber verilmişti. Eve gelen memurlar bahçeyi detaylı bir şekilde incelese de hiçbir ize dahi rastlamadılar. Genç kızın söylediğine göre bu olay ondan sonraki birkaç gece boyunca devam etti ve ardından kesildi. Etrafta dolaşan bir tür hayvan olabilir mi bilmiyoruz. Ancak insan sesi çıkardığı ve söylenene cevap verdiği kesin. Sizce o şey neydi?
No.
Scotus adlı yabancı bir kanalın izleyicisi olan Sabana, e-posta yoluyla kendi başına gelen tuhaf bir olayı kanal sahibine iletti. Kendisi ve 4 yaşındaki kızı Isabella ile birlikte bir mezar ziyareti gerçekleştirdikleri esnada küçük kız tuhaf bir şeyler gördüğünü söylüyor. Olay Teksas'ta yer alan San Fernando mezarlığında kaydedildi.
What is it? Come here. Why don't you want to go sit down over there?
Because I'm scared.
Scared of what?
What is the shadow?
What girl shadow?
What's that? Tiny she.
Behind the tree?
Yeah.
Isabella Pena isimli çocuk bir gölge gördüğünü söylüyor. Oradaki bir ağacın arkasında mezarlıktan çıkıp hızlıca etrafta dolaşan bir kızdı bu. Kamera döndüğünde ekrana bir şey yansıyor. Yarı saydam bir figürdü bu.
Eğer oradan geçen bir araç veya hayvan gibi sıradan bir durum değilse küçük kızın anlattıkları hayal ürünü olmayabilir. Gerçekten de ürpertici bir deneyim. Şimdi izleyeceğimiz görüntüler popüler bir İspanyol kanalı olan Paranormal Podcast isimli kanalda paylaşıldı. Paranormal araştırmacı Antonio Zudio konuğu Augustus'un hikayesini anlatıyor. 11 yaşındaki çocuğu için aldığı oyuncak bebeğin ardından hayatları bir anda değişmeye başladı. Küçük çocuk diğer bütün oyuncaklarını ısrarla dışarı atıyor ve odasında sadece yeni aldıkları bebeğin kalmasını istiyordu. Augusto bu durumdan bıkmıştı ve oyuncak bebekten kurtulmak istiyordu. Onda tuhaf bir şey olduğunu hissedebiliyordu. Oyuncak bebeği alarak garaja koydu. Ancak garaja koyduktan 3 gün sonra bir sabah uyandığında oyuncak bebeğin evin salonunun tam ortasında durduğunu gördü. Onu ne kendisi ne eşi ne de çocuğu oraya getirmemişti. Garaja bakan güvenlik kamerası kaydını izlemeye karar verdi. Oyuncağın o gece bir anda fırlayarak evin kapısına doğru geldiği anları görünce ağzı açık kalacaktı. Küçük çocukları uyuduktan kısa bir süre sonra garajda bulunan oyuncak bebek bir anda fırlayarak içeri giriyor. Anne ve baba bu görüntüleri izledikten sonra oldukça şaşırmış ve görüntüleri bu işlerde profesyonel olan bir araştırmacıya atmışlardı. Araştırmacı neyle karşı karşıya olduklarını gayet iyi biliyordu. Küçük çocuğu da etkisinin altına alan bir iblisti bu. Oyuncak bebek şu anda kilitli kapılar ardında tutuluyor. Ciddi bir vaka. Düşüncelerinizi yazın. Şimdi izleyeceğimiz görüntüler bir takside kaydedildi. Jer isimli adam yolda gördüğü kadın yolcuyu el kaldırması sonucu araca alıyor. Bundan sonra yaşanacakları dikkatle izleyin.
Saan po kayo, ma'am? Scott Barrio? Sige po.
Ha? Wala. Wala. Diyos ko po. Wala. Multa ata yung nasakay ko ah. Ay, Ay. Wala. Wala. Multo yung nasakay ko. Diyos ko. May sumakay kanina. May sumakay kanina. May sumakay kanina pero bakit nawala? Scout Barrio sabi. May sumakay kanina, wala.
Videoda kapının açılıp kapandığını görebiliyoruz. Cer de bizim gördüklerimizi görüyor. Kendisinin dediğine göre uzun beyaz elbise giymiş bir kadın kendisini durdurmuştu. Arabaya binmişti ve beni bir sonraki mahalleye götür demişti. Adam yola çıktıktan bir süre sonra dikiz aynasından arkayı kontrol ettiğinde kadını orada göremiyor. Ortadan bir anda kaybolmuştu. Adamın ne kadar şaşırdığını ve korktuğunu görebilirsiniz. Kendisinin yorgun ve uykusuz olduğundan dolayı aslında orada olmayan kadını gördüğünü düşünse de daha sonra kayıtları incelediğinde olayın hiç de bir hayal ürünü olmadığını, gerçeğin ta kendisi olduğunu görüyor. Kadının arabaya bindiği esnada kapının açılıp kapandığı kameraya da yansımıştı. Cer isimli adam o anda doğaüstü bir ruhun taksiciliğini yapmış olabilir mi? Sizce o gece orada ne oldu? Şimdi izleyeceğimiz görüntüler El Paso'da yer alan ve günümüzde kullanıma kapatılmış eski bir madende kayda alındı. Raul Garcia ve oğlu burada bir araştırma gerçekleştirirken kameraya hiç ummadıkları bir şey yakalanıyor. Raul Garcia'nın oğlunun gördüklerine hepimiz şahit oluyoruz. Karanlıkta saklanan biri vardı orada. Elbette o anda kendileri bunu görememişti. Ancak eve dönüp kayıtları izlediklerinde tüylerini ürpertecek bu manzarayla karşılaşıyorlar.
Sizce o şey neyin nesiydi? Şimdi izleyeceğimiz görüntüler Türkçesiyle Rob'un Metafizik Gösterisi isimli sosyal medya hesabında paylaşıldı. Rob'un evindeki tadilat esnasında bazı işçiler çiftlik evinin hemen ilerisinde bulunan ormanlık alanda garip bir şey gördüklerini söylediler. Korkmuşa benziyorlardı. Hatta onu cep telefonlarına kaydetmişlerdi. Anlatılanların üzerine Rob bahsettikleri kamera kayıtlarını onlarla birlikte izlemeye başladı. İşçiler onu gördüklerinde bizim gördüğümüz buydu diye onay veriyorlar. Gizemli bir vaka. O görüntüleri size de izleteyim.
Now, what's super weird about that video is the guy who took the video won't even go back into those woods anymore. Did you see the dog in the video? That dog was growling and it was looking over into the area where the apparition appears. And it was just, what a crazy video. I can't believe it. And I haven't been able to figure out what's going on. What do you guys think?
İşçilerin bahsettikleri gizemli figürü biz de görüyoruz. Ormanda yürüyen beyaz bir varlık aniden ortaya çıkıyor ve aniden de kayboluyor. Videoda görülen köpeğin de o varlığı gördüğü veya hissettiği anlaşılabiliyor. Rob evinin yakınında gerçekleşen bu olayı anlayamadığını, daha önce buna benzer herhangi bir durum yaşamadığını söylüyor. Yorum yapan bazı insanlar buna ormanlarda oluşabilecek bazı enerjilerin sebep olabileceğini düşünüyor. Daha önce ormanlarda kayda geçen bu tarz onlarca vaka izledik ve belki de gerçekten de buna benzer yaratıklar ormanın kendi enerjisiyle hemen oracıkta oluşuyor olabilir. Yorum yapanlardan bazıları ise boyutlar arası bir geçiş esnasında buna tanık olunduğuna inanıyor. Gerçeği bilmek imkansız. Düşüncelerinizi yazın. Şimdi sizlerle birlikte bir seri dehşet verici video izleyeceğiz. Videolar Kelsan kullanıcı adına sahip bir kadın tarafından paylaşıldı. Evinin tümüyle musallata uğradığına inanıyor. Buna kanıt olarak göstereceği bazı videolar da var. Evin içerisinde küçük kızıyla birlikte yaşayan kadın özellikle banyoda bazen olayların kontrolden çıktığını, içerideki görünmeyen varlıkların kendilerini bazı işaretlerle birlikte net bir şekilde hissettirdiğini söylüyor. Garip olayların yanına bir de nereden geldiği belli olmayan sesler ekleniyor. Musluklar kendiliğinden açılıp kapanıyor ve daha bir dizi farklı olay meydana geliyor. Önce kendisinin başına gelenleri, ardından da küçük kızın yaşadıklarını izleyeceğiz.
Okay, so I have been trying to catch this on video for at least 2 weeks now. I have been seeing things move. Everybody thinks I'm nuts. I know what I saw. There's nobody here. My doggy. Okay.
Okay. Come on, ghost. If there's a ghost in this house. Oh my god, oh my god, oh my god! Okay. Oh my god, I told you, I told you. Okay. Oh my god!
İçerideki şeye kim veya ne olduğunu defalarca sormasına ve lütfen kendini göster demesine rağmen içeridekilerin kadına verdiği cevap bir şeyleri hareket ettirmek ve onu dehşete düşürmek oluyor. Sadece bu videoya bakacak olursak kurgu olma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünsem de bir de yayınlanan diğer görüntüleri izleyelim. Sıradaki videoda Kelsa rahatlamış bir şekilde evinde yalnız başına olduğunu görüyoruz. Birden banyodan gelen sesleri duyuyor. O anlara bakalım.
You scared? Yeah. Sometimes I hear noises, sometimes things get thrown off the counter. I just want to make sure that you see nothing because this is really creepy. I'm so over it. Come on, John, hurry up and get home.
I don't want to touch it. That's just the cat box. Yeah, I'm gonna go live as soon as John gets here because I'm creeped out. <laughs>
Evin içerisinde yaşanan diğer olayları da görüyoruz. Çekmeceler kendiliğinden açılıp kapanıyor. Şimdi gelelim Kelza'nın kızının yaşadığı olaya.
Mom! Yeah. Where is it? Okay. Oh, it's right here. Oh my god. Oh my god. Mama!
Küçük kız banyoda bir şey ararken çekmecelerden biri açılıyor. Belli ki daha önce de buna benzer olaylar yaşayan küçük kız bir an bile düşünmeden hızla banyodan kaçıyor. Bu videolar birçok izleyicinin empati kurmasına ve çeşitli çözüm önerilerinde bulunmasına yol açtı. Bazıları evde ritüel gerçekleştirmelerini istedi, bazıları ise bir an önce orayı terk etmelerini önerdi. Açıkçası terk etmek daha mantıklı. Siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi sizinle birlikte öyle bir görüntü izleyeceğiz ki hem ilginç hem de iğrenç olacak. Ayakkabı koklayıcısı başlığıyla paylaşılan videoyu izleyelim. Ekranda gördüğümüz adam güvenlik kamerasının kadrajında olan evin verandasına geliyor. Yerdeki bir ayakkabıyı eline alıp koklamaya başlıyor ve ardından da gidiyor. Görüntüleri bilimsel yaklaşımla yorumlayan bir izleyici, bunun bir sendrom olduğunu ve bu tarz insanların genellikle ayakkabı, dışkı veya kusmuk kokusuyla rahatladıklarını yazdı. Hayvanlar aleminde de akbabalarda görülen bir durum bu. Öyle veya böyle izlediklerimizin itici ve iğrenç olduğu kesin. Düşüncelerinizi mutlaka yazın.